Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Türk tarihinin derinliklerinden gelen bir sembolü, bozkurt işaretini ve kurt sembolünün kökenlerini anlatacağım. Geçtiğimiz günlerde Merih Demiral'ın Avusturya maçında yaptığı bozkurt işareti çok konuşuldu. Bu işaretin ne anlama geldiğini, nereden geldiğini ve neden bu kadar önemli olduğunu merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Hadi o zaman başlayalım. Kurt sembolü Türk kültüründe ve mitolojisinde oldukça önemli bir yer tutar. Bu sembol Türklerin kökenlerini ve bağımsızlık mücadelelerini simgeler. Bozkurt, gücün, cesaretin ve özgürlüğün sembolüdür. Peki bu sembol nasıl ortaya çıktı ve zamanla nasıl bu kadar önemli hale geldi? Türk mitolojisine göre Türklerin atası olan Asena isimli dişi bir kurt, Türkleri düşmanların elinden kurtarır ve onlara yol gösterir. Bu efsane, Türklerin kurt gibi güçlü ve özgür ruhlu olduklarını anlatır. Efsaneye göre düşmanları tarafından yok edilme noktasına gelen Türklerin bir çocuğu Asena tarafından bulunur ve büyütülür. Bu çocuk daha sonra Türklerin yeniden çoğalıp güçlenmesini sağlar. Asena miti nesiller boyunca dilden dile aktarılmış ve Türklerin bağımsızlık sembolü haline gelmiştir. Göktürkler döneminde ise bozkurt figürü daha da önem kazanmıştır. Göktürklerin bayraklarında ve mühürlerinde bozkurt figürü yer alır. Bu dönemde bozkurt, Türk milletinin koruyucusu ve rehberi olarak kabul edilmiştir. Göktürklerin efsanesi, hükümdarı Bumin Kağan, bozkurt figürünü kullanarak halkına liderlik etmiş ve onları birleştirmiştir. Türkler, İslamiyet'i kabul ettikten sonra da bozkurt sembolünü kullanmaya devam etmişlerdir. Selçuklu ve Osmanlı İmparatorlukları döneminde bozkurt sembolü askeri sancaklarda ve devlet mühürlerinde yer almıştır. Selçuklu sultanlarının ve Osmanlı padişahlarının bozkurt figürünü kullanması bu sembolün yalnızca mitolojik değil, aynı zamanda siyasi ve askeri bir sembol olarak da ne kadar önemli olduğunu gösterir. Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu Süleyman Şah, bozkurt sembolünü benimsemiş ve ordusunun sancaklarında kullanmıştır. Bu bozkurtun Türklerin savaşçı ruhunu ve bağımsızlık mücadelesini temsil ettiğini gösterir. Cumhuriyet döneminde de bozkurt sembolü kullanılmaya devam edilmiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasından sonra özellikle milliyetçi hareketler bu sembolü sahiplenmiş ve kullanmışlardır. Bozkurt işareti Türk milliyetçilerinin simgesi haline gelmiştir. 20. yüzyılın ortalarında Türk milliyetçiliğinin yükselişiyle birlikte bozkurt sembolü ve işareti siyasi mitinglerde ve etkinliklerde sıkça görülmeye başlanmıştır.
Son dönemde ise spor müsabakalarında ve çeşitli etkinliklerde bozkurt işaretinin yapılması sıkça görülmektedir. Özellikle futbolcuların ve taraftarların bu işareti yapması sembolün hala ne kadar güçlü ve yaygın olduğunu göstermektedir. Merih Demiral'ın yaptığı bozkurt işareti de bunun en güncel örneklerinden biridir. Bu işaret sadece milli duyguların ifadesi değil, aynı zamanda bir dayanışma ve birlik mesajıdır. Kurt sembolü ve bozkurt işareti Türk kültüründe ve tarihinde çok önemli bir yer tutar. Gücü, cesareti ve özgürlüğü simgeleyen bu sembol geçmişten günümüze kadar önemini korumuştur. Türk mitolojisinden modern döneme kadar uzanan bu sembol, Türk milletinin ruhunu ve karakterini en iyi şekilde yansıtır. Bu videomuzda bozkurt sembolünün kökenlerini ve tarihini inceledik. Umarım hoşunuza gitmiştir ve bu sembolün ne kadar derin anlamlara sahip olduğunu sizlere aktarabilmişimdir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda bozkurt sembolü ile ilgili düşüncelerinizi ve bildiklerinizi paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.